Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Evet, Sıla ve Mira ile akşam rutini çekiyoruz şimdi arkadaşlar. Uyuyacaklar birazdan ama ondan önce yapmamız gereken birkaç tane işler var. Tabii Sıla ve Mira diş fırçaları elinde, dişlerini fırçalayacaklar. Diş fırçalarımızı değiştiriyoruz bu arada. Pembeydi. Şimdi de maviye dönüyoruz. <laughs> Yeni diş fırçaları mavi. Açayım mı? Yardım edeyim mi sana Sıla'cığım?
Hayır.
Tamam. Sana yardım edeyim Mira.
Arkadaşlar bu balıklı.
Bir dakika. Siz dişlerinizi fırçalarken kızlar ben de o arada yataklarımızı değiştireceğim. Arkadaşlar yatak örtülerimi değiştireceğim.
O zamana kadar biz hemen açalım mı?
Evet, açın. Açabildin mi?
Neyse.
Sen de aç hemen. Evet.
Nereden açtın?
Bak şuradan şuradan. Bak bak. Gel yardım edeyim ben. Şurada görüyor musun bak. Heh.
Arkadaşlar bakın açabiliyorum.
Oradan böyle. Çöplerinizi lütfen çöp kovalarınıza. Gelin. Hemen çöp kovalarınıza. Şuraya. Kızlar kapaklarını açayım ben şöyle. Dolmuş zaten arkadaşlar çöp kovaları. Sen de bunu al. Evet. Şimdi sırayla.
Arkadaşlar açtım.
Tamam, sen gir o zaman önce banyoya.
Kapak böyle.
Arı mı var üstünde? Arı resmi değil mi? Ben de hemen bu arada arkadaşlar Sıla ve Mira'nın yataklarını düzenleyeyim.
Arı mı bu? Arı mı? Balık galiba balık. Balık.
Şöyle okul çantalarını.
Burada da bir tane balıklı diş macunu.
Önce Mira'nınkinden başlıyorum. Önce kim fırçalıyor? Hemen kızlar dişler fırçalansın.
Diş macunu diyecektim. Diş fırçası.
Hadi hadi Mira, Mira. Hadi bir an önce dişler fırçalansın.
Elime de arkadaşlar hemen fırçalıyorum.
Tamam, sen fırçala. Ben de yataklarınızdan başlayayım şimdiden.
Ben de o zaman kadar böyle fırçalıyorum.
Sana bir dakika.
Bana ver biri.
Hangi Barbie değil, Barbie'leri şu anda getirmedi.
Ver biri. Arkadaşlar gelin.
Sen Niloya, tamam mı?
Tamam.
Sıla Mira bir dakika. Sıla'nın yatağının Niloya'yı yapacağım arkadaşlar.
Niloya.
Evet, çok güzel bir Niloyalı yatak örtüsü var böyle. Nevresimi var. Şimdi bunu yapacağım.
Ben de tabii kendime yardım edeceğim.
Mira'ya da neydi bu, Hello Kitty miydi bu ya? Ama bunu düz yapmam lazım.
Evet, Hello Kitty.
Evet, Mira'ya da Hello Kitty yapacağım. Bir dakika anneciğim. Sen diş fırçaları.
Bana Hello Kitty yapma. Başka ne var?
Şu anda Hello Kitty müsait. O yüzden Hello Kitty yapmam lazım Mira.
Sen mi?
Evet.
Ben yardım edeyim mi?
Niloya. Bak.
Anne ben de yapacağım. Nereden?
Tamam, sen de yapacaksın. Bitmedi zaten. Şu anda daha başlamadık. Ben sadece ayarlamaya çalışıyorum. Sen o arada dişlerini fırçala. Şöyle tut, arkadaşlarına göstereyim.
Ben de sizinle. Evet arkadaşlar böyle.
Bak.
Ters tutuyorum.
Güzel mi? Arkadaşlar bunu yapacağız. Ya da şöyle tutalım. Hello Kitty'liyi de Mira'nın yatağı için kullanacağız arkadaşlar.
Evet ben.
Hello Kitty yazıyor zaten. Hemen ben şimdi bunları hızlıca değiştireyim. Bir dakika.
Anneme ben sana yardım edeceğim.
Evet, İzzet'ciğim izin verir misin canım? Şimdi önce Mira'nın yatağını demiştim. Bunları da makineye atalım. Yıkansın, temizlensin. Değil mi? Evet. Bu da zaten çiçekli bir yorganmış. Çok güzel. Harika çiçekli bir yorgan. Ben önce bunu bir götüreyim. Bekle, bekle, bekle. Bunu kirliye koyalım hemen.
Hoppa.
Geldim. Dur ama karışık olmasın. Şuraya kapatalım. Miracığım karıştı, Sıla'cığım karıştırmadan lütfen.
Ben bunu tutuyorum. Sana vereceğim.
Ver şimdi bana onu anneciğim. Evet. Mira dişler fırçalanıyor mu?
Evet.
Sıla'cığım bir dur, karıştırıyorsun sen. Sıla kafan karışıyor, bir izin ver bakayım. Evet. Sen yastık kılıfını yapabilirsin. Yastık kılıfını bence söksen.
Nerede yastık kılıfı?
El salıyı. Nerede olabilir bir düşün bakalım. Senin yastığın nerede? Yastığın nerede?
Burada.
Tamam, o yastığının kılıfını çıkar. Değiştireceğiz ya onları. El salıyı artık değiştiriyoruz. El salılar biraz dinlensin. Mola. Onu bir değiştir, çıkar. Anneciğim yardımcı ol bana. Ben de bu arada onu yapayım. Çıkarabildin mi? <laughs> Yavaş ama yavaş. Onu sen kirli sepetine götürüp gel. Onlar makineye atılacak anneciğim. Evet.
Niloya bakın.
Yapabilir misin onu?
Bakın Niloya.
Yapabilir misin onu Sıla?
Yapıyorum anne. Şimdi başladım yapmaya.
Tamam, dene bakalım yapabilecek misin?
O taraf. Hayır.
Şimdi Mira'nın yorganını bitirdik.
Hangi taraftan? Nereden sokacağım bunu be?
Hemen düğmelerini takalım.
Bu. Şuradan sokacağım ya.
Mira dişlerini kontrol edeceğim, tamam mı anneciğim? Dişlerini kontrol edeceğim.
Tamam.
Evet.
Tamam.
Evet, yorgan bitti. Bak burada havlu kağıdın. Havlu kağıt babanın arkasında. Onunla lütfen kurut. Kurula.
Arkadaşlar bir tane diş macunu var. O çocuklara göre değil de yani ağzınız yanmaz. Çok güzel kokar ağzınız. Bir de ferah olur. Size isterseniz göstereyim.
Gel bakalım Mira. Sende sıra. Sen yastık kılıfını çıkar. Onu çöp kovana koyabilirsin anneciğim. Unuttum galiba nereye koyacağım. Gel. Sen de bunu çıkar bana. Hadi bakalım Sıla çıkardı. Ve kendisi bak onu yapmaya çalışıyor. Hadi çıkar onu. Senin de hemen.
Ben de kendim yapacağım.
Tamam, senin de yastık kılıfını verelim.
Onu bunu siz yaptınız mı?
Onu ben yaptım tek başına. Daha bak Sıla'nınkisini yapmadık.
Kardeşim.
Kardeşininkisini de ki ben yapacağım. Mira'nın yastık kılıfı aslında bu değil arkadaşlar. Niloyalı yine ama onu bulamadım. Çünkü onu herhalde ben farklı bir yastığa şu anda...
Niloya değil, Hello Kitty.
Pardon, evet, Hello Kitty'li.
O bunun ikisi hangisi?
Bunu pembe uyuyor diye getirdim de bunu. Onun yastık kılıfını ben yarın çıkaracağım, tamam mı? O şu anda başka bir yerde.
Bana o zaman Winx'li getir.
Olmaz ona. Winx'li düz renk yapmamız lazım. Anladın mı? Yani Hello Kitty ile Winx'li olmaz ki yan yana. Takabilirsin sen bunu. Ver bana onu. Gel sen de bunu.
Winx'li de bu olsun.
Olmaz işte. Olmaz hiç. Al bak bu düz uyar.
Anne sadece Winx olsun.
Gel. Tamam sen şimdi onu yap.
Bunun...
Olmaz diyorum. Aşkım Winx'li şey yok. Takım yok şu anda. Kirli de hepsi. Çok fazla değiştirdim.
Abla.
Yaptım ama şuralarını da düzelt. Bak şuraları düzelt. İçine koyman lazım.
Biliyorum. Arkadaşlar şöyle yapıyormuşuz bir de. Yaptım.
Evet, bunları kirliye aldık. Bakayım.
Dur ben biraz sana şey yapayım.
Ah.
Şuralarını arkadaşlar içine doğru koyalım.
Dosyaya koyarmış gibi ben yapacağım şimdi.
Hadi bakalım bak Sıla yaptı. Şimdi Mira'da sıra. Şunu şuraya koyalım şimdilik. Senin de yorganını yapalım.
Anne ben yorganımı yapabilir miyim?
Yorgan biraz zor anneciğim.
İyi.
Sen tut bakayım bunu. Yorgan.
Kolay şeyler bana gel.
Ha, bunlar pijamalarımız. Pijamalarınız giyilecek.
Aç şunu.
Pijamalarımızı şimdi şöyle koyabilir miyiz?
Anne ben şunu sana yardım edeyim şu yorganda.
Aşkım bir dakika.
Şunu mesela çıkartabilirim.
Mira şu anda <laughs> Mira savaş yapıyor arkadaşlar. Yastığıyla savaşıyor. Hadi Mira ha gayret. Olacak. <laughs> Düz olsun ama her tarafını düzleştir, tamam mı? Böyle şişkin şişkin top top durmasın. Köşelerini iyi yap.
Ha böyle oldu.
Köşelerini iyi yapmalısın. Evet, şimdi bunu da yapalım. Mis gibi. Hı? Aa, ne yapıyorsun Mira? Arkadaşlar Mira oyun yapıyor.
Saçım başımdan. Ben sana yardım edeyim mi?
Dur aşkım sen şimdi dur. Şunu sen kirliye koyacaksın. Evet, bana yardım edeceksin. Kucağını aç bakayım. Kucağını aç. Evet. Al bakalım bunu götür.
Sayıyorum bunu.
Hadi.
Ay elim acıdı. Oldu mu?
Hayır olmadı. Birazcık kötü oldu. Birazcık elini içine koy böyle. Köşelerini falan düzelt.
Elsa'nın kartopunu gönderiyorum.
Sen onu hemen kirliye bırakır mısın?
Tamam yapıyorum.
Sıla'cığım. Hadi anneciğim. Köşelerini yap bakalım. Babası yardım ediyor şu an. <laughs> Evet, öbür yanda bak, yanda.
Anne çok kirleme.
Kirli sepetine. Oldu mu ya? Olmadı o hiç. Ben onu pek beğenmedim arkadaşlar. Olmadı. Miracığım.
Evet şu.
Sıla yardım et istersen kardeşine.
Yok yok. Ben yaparım, ben yaparım.
Yapar mısın? Çok düz olması lazım kenarlarının.
Anne sana yardım edebilirim. Ben de onu çok yapmayı seviyorum.
Aşkım bana yardım edeceksin de burası zor oluyor. İşte iki kişilik yapılacak bir şey değil bu şu anda. Bir bekle bakalım. Evet. Ben hemen hızlıca yapayım ki bunları. Karışık yapıyorum ben çünkü biraz. Evet. Evet. Heh. Şaşırdın değil mi? <laughs> Annem ne yapıyor acaba? Çekil bakayım oradan. Şimdi bunu hemen düz yapayım ben. Okey. Bu da oldu. Ve şimdi yorganı çevirdiğimiz zaman karşımıza kim çıkacak? Niloya! Niloya çıktı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet. Sizin de Niloyalı yataklarınız var mı arkadaşlar? Ya da hangi karakterlerde var? Mira hala bir yastığı yapamadı.
Efendim?
Hadi Mira. <laughs> Miracığım dişlerini kontrol edeceğim dedim. Sanki birazcık bakayım, yap bakayım.
Ay ben fırçalamayı unuttum.
Evet, ben de söylemeyi unuttum. Sen hemen lütfen dişlerini fırçalar mısın anneciğim?
Arkadaşlar gelin istiyorsanız bakın.
Oldu mu? Oldu sayılır. Evet, şimdi de çarşaflara geçiyoruz.
Ay ben bunu da yatarım.
Evet. Evet, şu kirli olan çarşafı alalım.
Ben de bunu alayım.
Değiştiriyorum.
Ay iyi olmuş bu.
Dur anneciğim dur, öyle yapma dur. Bu da kirliye.
Ayakkabı giydim bu sefer.
Evet. Kalk bakalım. Mira geç o tarafa, şu beyaz olan çarşafı bana at.
Arkadaşlar bakın diş macunumuza.
Beyazı bana at.
Şeyin gibi.
Yavaş at. Güzel at, güzel at.
İçi de pembe. Bakın şimdi.
Diş fırçası da Hello Kitty'li değil mi?
Ben onu sürmedim.
Şey, diş macunu.
Ne düşecek var.
Evet, çekil bakalım sen.
Ve şunu açıyorsun bir kere. Onu bize arkadaşımız hediye etti. Açayım bir sesini duyun. Böyle de değişiyor. Bunu alırsanız şuradan minicik yapıyorsunuz. Duyuyor ve değişiyor. Şöyle.
Dişlerini lütfen banyoda fırçalar mısın Sıla'cığım? Canım.
Çok seviyorum bunu.
Evet, sesli yani.
Arkadaşlar biz bunu çok seviyoruz. Uyurken böyle yakıyoruz. Şu en üstte koyuyoruz. Böyle yukarıda bir ışık oluşuyor.
Evet, biz onu daha önceki videolarımızda göstermiştik aslında. Değil mi? Bahsetmiştik. Şu köşeler var ya, şu köşeler çok zor oluyor.
Bir tane de şu var. <laughs> Tavşan.
Ruj mu? Ruj dedi sandım ya.
<laughs> Şu vardı duş.
Gece gece.
Bir tane de şu. İyi.
Hayır, gece gece ruj mu süreceksin? Diye şimdi.
Şuradan yakılıyor. Şuradan yakılıyor. Şuradan açılıyor.
Sıla'nın yanlış yaptık, yanlış yaptık arkadaşlar. <laughs> Yanlış yaptık. Arkadaşlar ya, Nilo'nunkini buraya yapacaktım. Kafamı karıştırdınız. Sen git o zaman banyoya, kapıyı kapat. Hadi Sıla. Bunu tekrar sökmem gerek. Arkadaşlar yataklar hazır. Yanlış yapmıştım, değiştirdim arkadaşlar bir de tekrardan. Evet kızlar. Sıla neredesin?
<laughs> Yokum ben.
Evet, bir dakika şimdi. Yorganınızı üstünüze atın, tam arkadaşlarınız yatağınızın üzerindeki karakterleri görsün. Burada Hello Kitty var arkadaşlar Mira'nın yatağında. Şöyle düzeltelim ama Mira yok ortalıkta. Mira kayboldu. Hello Kitty Mira'yı yiyor arkadaşlar şu anda. Sıla'yı da Niloya yiyor galiba. Hadi bir şöyle yastığa kafanı al bakalım, koy bakalım. Evet. Kızlar şimdi uykuya geçiyorsunuz.
Çok zor.
Hadi Mira lütfen ama bak saçlarını da topladım yine bozdun.
Bu ne?
Miracığım lütfen. Hadi Mira. Tamam hadi bakalım. Gözler kapanıyor.
Ters örttün.
Yok dur.
İyi geceler size.
Ben gör.
Arkadaşlar biz şu...
Arkadaşlarınıza iyi geceler der misiniz?
İyi geceler. Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin?
Siz bunu sabah da izliyor olabilirsiniz. Öğlen de izliyor olabilirsiniz. O yüzden size iyi günaydın diyebiliriz.
Hayır şimdi ha yok.
İyi günler.
Şimdi şöyle bugün günlerden cuma arkadaşlar. Yarın cumartesi tatil. Cumartesi pazar tatil Sıla ve Mira'ya. Okula gitmiyorlar tabii ki de. Siz de aynı şekilde. Dinleneceğiz. Kızlar lütfen yarın birazcık olsun geç uyanın, <laughs> tamam mı? <laughs> Çok erken kalkıyorlar arkadaşlar. Alıştılar galiba sabah okula erken gittikleri için ama bakalım yarın erken mi geç mi uyanacaklar. Şimdi uyuyoruz artık, saat geç oldu. Tamam mı? Siz de herhalde büyük ihtimalle sabah giden arkadaşlar öyle yapıyordur. Okul günü kalkmak istemezler. Tatil günü erkenden uyanırlar. Değil mi? Evet. Şimdi arkadaşlarınıza öpücük atın. Bay bay yapın. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Bye bye.
Sıla ve Mira'yı izlemeyi unutmayın lütfen. Abone olun kanalımıza. Biz sizi çok seviyoruz. Sizin de bizi sevdiğinizi biliyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Anne bir şey diyeceğim ben arkadaşlar.
Hoşça kalın. Söyle.
Arkadaşlar siz bile buraya yorum yazını yoruma atamıyorsunuz. Oyuna gel kanala atın bütün yorumları.
Evet, bütün yorumlarınızı Oyna Gel kanalına da yazabilirsiniz arkadaşlar. Sıla ve Mira ile ilgili yorumlarınızı tabii ki de. Evet, Sıla yine şımarmaya başladı. Hoşçakalın arkadaşlar. Ben ışıkları kapatmak zorundayım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Anne küreyi açalım. Küreyi açalım küreyi.
Uyuyoruz. Tamam. Tamam açacağım, sen uyu.
Bak şimdi aşağı arkadaşlar küre.
Evet. Hangisi de? Şu mu?
Bir de en üstte koy, en üstte koy ki ışığını görsün.
Küre. Ha, şuraya mı?
Aha bakın.
Evet, kürelerini de açtım arkadaşlar. Bu sesle uyuyabilecek misin? Sıla birazcık rahatsız oluyor sanki. Değil mi? Sıla uyumak istemiyor böyle müzik sesinde. Evet.
Böyle oluyor bak. Bak şöyle oluyor.
Tamam. İyi geceler.
Böyle.
Ben gidiyorum kızlar.
Gitme.
Hadi ama çok uykunuz var. Bugün çok yoruldunuz. Lütfen uyur musunuz artık?
Hadi güle güle biz uyuyoruz.
Hadi. Bence müziği kapatalım şimdilik. Ne dersiniz?
Evet.
Değil mi? Kapatalım anneciğim.